Merhaba arkadaşlar, bugün Game Hunters'ın ilk oyunu olan, ilk videosu olan Serious Sam 3 ile beraberiz. Summer in Cairo'dan başlayalım, ilk bölümden. Umarım sizler için keyifli bir video olur. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Her hafta yeni videolarımız gelecek. Her gün yeni videolarımız gelecek. Şimdiden teşekkürler. Evet ve başladık. Sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Videoyu geçtim. Kahramanımız uyanıyor. Evet ve bizim düşen helikopter de orada.
Let's hope they can read a map. Shit!
Bana yumruk attı ya.
You ought to be more careful.
Gözünü çıkartırım öyle senin.
You'll put an eye out.
Şuradan balyozumuzu alalım ve yola devam edelim.
Give me some skulls and one of these, and it's a party.
Stone, it's Quinn. We picked up a mayday from Miller. Give me a sit rep.
The chopper's foobarred. I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now.
Stone, how many times do I have to tell you to wear your seatbelt?
Eat me, Rodriguez. What's your 20?
We're in front of the museum. You know, where we're supposed to be. Where the hell are you?
Stay put. I'm on my way.
Roger that.
Oha!
What are you looking at?
Abi o ne? Oha! Gel bakayım sen de buraya. Gel, senin de gözünü çıkartacağım. Başka yok mu? Oha! Lan sen bana nasıl vurursun? Evet. Şuradan bir tane de geliyor. Bir bitmediniz be.
Stone, come in. Where are you?
Rodriguez, I told you I'll be there in a minute.
It's Jones. Rodriguez took... Oh, Jesus Christ!
Of.
Oh, shit.
Böyle canının peşindeyken telefonla konuşurken olacağı o. Şurada bir canavarımız var. Aslında bunlar bizlere ne tarafa gideceğimizi de gösteriyorlar.
Smash it.
O yüzden seviyorum spawnlanmalarını.
Oha has. Oha. Binaya ateş ettiler. Binanın parçaları üstümüze doğru geliyor. O kadar şiddetli. Evet, canımızı alalım. Ve devam edelim. Aynı yaratık kırmıştı. Belki biz de kırabiliriz. Evet, kırılıyor. Şuradan devam edelim. Şurada bizim adamımızı öldürmüşler. Sanırım bu Rodriguez.
Mr. Smith, Mr. Wesson, glad you could make it.
Oo, aim özelliği gelmiş. Çok güzel olmuş. Bağıran bir adam geliyor. Sanırım mouse'da bir şey var. Gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Babanıza gelin. Gel. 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 Sana şarjörü boşaltacağım oğlum. Gel buraya. Balyoz yemekten de sıkılmadı. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Burada biraz daha yaratıklar var. Buradan armorumuzu da alalım. Gel abi, gel. Gel. Böyle bağırmayla olmuyor bu işler. Şurada da zombiler var. Gel sen de. Lan sen nereden çıktın lan? Evet, burayı temizledik ve yolumuza devam ediyoruz. Şarjörümüzü değiştirelim. Abi tek kişi gelme ya. Tek kişi bir şey yapamıyorsun ya. Belli.
Ah, put a sock in it.
Oha!
Uh-oh.
Oha! Abi bu ne? Bu kadar mıydı? Yok artık. Hayır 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 hayır.
Tamam, burayı da temizledik. Ve gidiyoruz. Arkadaşlar umarım beğeniyorsunuzdur ilk videomuzu. Şimdiden herkese teşekkürler. Abone olursanız da teşekkürler. Her şey sizin takdirinize kalmış. Ama Game Hunters her hafta, her gün yeni
Quinn, I've got a visual on the chopper.
What's Alpha's status?
oyunlarla, yeni videolarla sizin
I lost contact.
In pieces.
karşınızda olacak.
God damn it!
Şimdiden herkese teşekkürler.
Any survivors?
Negative. And it's too hot out here to hang around.
Gel bakalım buraya.
I'm heading inside to find Professor Stein.
Copy that.
Konuşurken silah sesi gidiyor. Ne saçma bir şey bu ya.
Watch your six. That place is probably full of aliens.
It's about to be full of dead aliens.
Allah Allah. Bağıran adamlar geliyor. Evet, ikisini birlikte patlattık. Sen de gel. Abi ben öldürmekten bıktım. Bunlar ölmekten bıkmadı. Kendileri bilirler. Ben buradayım. Ve bir anlık konsantrasyon kaybı. Ulan korkmaya başladım iyice. Şuraya gidelim. Nereden geldiğini bir görelim. Abi bitin ama ya. Bitin ama ya. Mouse kayıyor zaten. Ya sen kime ateş ediyorsun ya? Sinirlendiriyorlar beni. Evet, şimdi şuradaki spamlanan yaratıklara gidelim. Gerçekten canımı çok sıktılar. Ben bu sefer acıma göstermeyeceğim.
Arkamda sanırım büyük bir şeyler var. Sen nereden çıktın? Burası Mısır olduğu için camiler falan var. Müslüman ülke. Yani oyunun böyle bir yerde olması beni çok keyiflendirdi. Ne yani eski oyunlarda hep putlar bilmem neler, hep gavur işi. Yani ben beğendim oyunu açıkçası. 1-2 bölüm oynadım. Umarım siz de beğenirsiniz. Anlatışımı beğenirsiniz. Müzemize doğru girelim. Müzeye girin diyor. Bizim namı değer. Benim köpek lakabını taktığım
That one's for Jones, Bones.
iskelet. Yani adını da bilmiyorum. Onlar geldi. Pek de bir şey yok da. Çoğalınca çok zarar verebiliyorlar. Müzemize girdik. Aşağıya bir bakalım neler var neler yok.
Time to do a little research.
Evet arkadaşlar, bölümümüz burada bitmiş. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Lütfen beğendiyseniz abone olun. Şimdiden teşekkürler. Görüşürüz.